Elveda canım. Hayatından çıkıyorum. Hem de sonsuza kadar.
Ne oldu Virendra? Niye bu saatte burada oturuyorsun? He? Her şey yolunda mı? Ne? O, o burada mı? Purvi, sen dün evi terk etmedin mi? Hatta o da seni aramıyor muydu?
Evet, evi terk etmişti. Ama sonra kendi kendime dedim ki asıl onu terk etmeye zorlayan insanı kovmalıyım. O yüzden onu geri getirttim.
Sakshi'yi göremiyorum. Sakshi nerede?
Sakshi gitti. Bir daha göremeyeceksiniz. Bugün de başka biri gidecek.
Ee, bir saniye Virendra, hiçbir şey anlamadım. Ne diyorsun? Açık açık konuş. Sakshi gitmiş, başka kim gidecek ki?
Yakında her şeyi anlayacaksın. İlk önce önemli bir işim var. Hadi Purvi, git kapıyı aç.
Anne baksana. Virendra abi kapıyı açması için satılık gelini gönderdi. Bu demek oluyor ki evde gitme sırası artık sonunda satılık geline geldi.
Bütün valizler hazır mı?
Evet Virendra. Getirdiler.
Bu, bunlar bizimkiler. Benim eşyam. Anne, anne.
Virendra neler oluyor? Ama evden gidecek olan Purvi'ydi. Niye bizim eşyalarımızı toparladı? Ne planlıyorsun? Aklından ne geçiyor? Delirdin mi sen?
Ben asla Purvi evden gidecek demedim. O hiçbir yere gitmeyecek. Siz ikinizin gitme vakti geldi. Sonsuza kadar.
Ne söylüyorsun Virendra? Niye biz gidiyoruz? Purvi'nin gitmesi gerekiyor. Onu evlendirmeye çalışıyorduk. Ama o evden kaçmadı mı? O zaman niye eşyalarımı toplattın?
Evet, sonunda ben delirdim. Benim annem, gerçek annemden daha çok saygı duyduğum benim üvey annem bunca zamandır beni arkamdan bıçaklamış. Evet, sonunda delirdim işte.
Ne diyorsun Virendra? Bir yanlış anlaşılma olmalı. Kimden? Kim sana böyle konuştu?
Siz bana ihanet ettiniz. Anne ve oğlun arasını bozdunuz. Ayaklar altına aldınız.
Ben...
Her şeyi biliyorum.
Virendra!
Benim önümde masummuş gibi yapıyorsunuz. Ama arkamdan çevirmediğiniz dolap kalmamış.
Öyle bir şey yapmadım. İnanmak zorundasın.
Sizin sayenizde Virendra'yı Purvi ve Vipul'un evlenmesine ikna edebildim. Eğer siz yardım etmeseydiniz bunu asla yapamazdım.
Neyin varsa bize verdin. Biz ne yaptık ki eğer daha fazla yardım isteseydin onu da yapardık.
Sakshi hayattaydı. Beş yıl boyunca onu esir tuttun. Çünkü istedin ki ben öldüğünü sanayım. Ama geri döndüğünde Purvi'den kurtulmak için de onu kullandın. Çocuklarımın istikbalini çalmak için her şeyi yaptınız. Bir anne olarak kendi oğlunun ailesine bile acımadın. Nasıl bir anne böyle davranır? Anne olmayan biri, düşman olan biri. Ve sen, sen bir kadın değilsin. Parazitsin, parazit. Ailemizin mutluluğunu emdin bitirdin. Bütün ilişkilerimizin güzelliğini kuruttun. Yalan söyledin, her şeye söylendin, kandırdın. Bunların hepsini de nefes alır gibi doğallıkla yaptın.
Bir de karşıma geçmiş Sakshi'yi mi soruyorsunuz? Dinleyin. İkiniz hakkındaki her şeyi öğrendim. Üçünüzün birlikte yaptığı her şeyi de artık biliyorum. Vipul'la Purvi'yi evlenmeye zorlamak için yaptığınız planları da öğrendim. Her şeyi biliyorum. Her şeyi. Sakshi hak ettiği cezayı aldı. Onu çoktan bu evden kovdum bile.
A abi. A abi. Lütfen, lütfen affet beni.
Çekil! Uzak dur! Kes şu zırvayı. O timsah gözyaşların artık benim üstümde hiçbir işe yaramayacak. Bil bunu. Benimle yeterince oyun oynadınız. Sizinle işim bitti. Sizi ne affedeceğim ne de size acıyacağım. Doğrudan bu evden gideceksiniz. Bir daha da yüzünüzü görmeyeceğim. Sizin için ne evimde ne de kalbimde bir yer var. Gidin buradan.
Virendra, önce biraz sakinleşip sonra tekrar düşünsen iyi olmaz mı? Virendra, şimdi onlar... Yani eğer Anjali yengem ve annemi dışarı atarsan onlar nereye gidip nerede yaşayacak? Lütfen sana yalvarıyorum. Onları bu seferlik affet. Son bir kez daha.
Onlar oğullarını hiç düşünmüyorken ben niye onları düşünecekmişim? Söyle bana neden? Bugüne kadar ne yapmışlar? Şuna bak. Utanmalısınız. Purvi'nin hayatını bitirmeye çalıştınız. Onun hayatını yerle bir edip biriyle evlenmeye zorladınız. Ama o hala bana sizi savunuyor. İkinize merhamet göstermem için yalvarıyor. Normalde bundan utanmanız lazım. Ama sizin kalbinizde sadece nefret var. Gözlerinizde birazcık bile utanma duygusu yok. O yüzden ben Virendra Pratap Singh, Revari'nin muhtarı, bu malikanenin sahibi, bütün o yaptıklarınız yüzünden her ikinizi de cezalandıracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.